Bizlerle birlikte G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR olacak. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş buldum Uğur Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, özellikle bu jeopolitik gerilimin devam etmesi altın fiyatlarında nasıl bir görünümü beraberinde getirecek? iki bin dört yüz doların üzerinde gören ons altın biraz daha bugün yatay bir görüntü veriyor. Siz altındaki hareketlenmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında bizim bayram zamanındaki global gelişmelere baktığımız zaman özellikle beklentinin üzerinde gerçekleşen Amerikan enflasyonu ve Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indirimi cephesinde Haziran'ın Temmuz'a hatta Eylül'e ötelenmesi gibi konular burada altın ve değerli metaller üzerinde baskı oluşturması gerekiyordu. Ama e, jeopolitik risk teması burada altının e, dinamik kalmasına olanak tanıdı ve yukarı yönlü reaksiyonlar devam etti. Dikkat edildiyse e, dolar endeksinde kuvvetlenme, Amerikan on yıllık tahvil faiz oranının çok önemli rakamlara ulaşıyor olması, e, küresel Amer- e, borsalarda özellikle A B D e, endekslerinde aşağı yönlü reaksiyonlar dikkat çekmişti. Ama altın jeopolitik risk temasının da vermiş olduğu e, güvenceyle yukarı yönlü reaksiyonlarını sürdürdü. Orta vadeli olarak iki bin üç yüz on beş, uzun vadeli olarak iki bin beş yüz yirmi hedef bölgelerinde orta vadeli seviyeleri çok hızlı bir şekilde e, test edildiğini görmüş olduk mevcut risklerden dolayı. E, bu sebeple de baktığımız zaman tabii veri bazlı e, buradaki geri çekilmeleri dikkatle takip ediyor olacağız. Dün mesela perakende satışlar verisi sonrasında aşağı yönlü hareketlerini iki bin üç yüz yirmi beşlere kadar e, devam ettirmişti ama sürdürememişti. E, bu açıdan baktığımız zaman da e, trend hala yukarı yönlü hareketlerin e, devam etmesi şeklinde. Benim şu anda grafiklere e, baktığım zaman görmüş olduğum tempoda on üç günlük ortalama iki bin üç yüz yirmi civarlarından geçiyor. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe altın cephesinde geri çekilmelerin hala trend fırsatı olduğunu görebilmekteyim. İlk etapta iki bin dört yüz on beşlere kadar bir hareket alanı ihtimali söz konusu. Şu anda iki bin üç yüz altmış beş dolar bölgesi üzerinde kalmaya çalışıyor. Eğer bugün de bu bölgenin üzerinde hareketlerini devam ettirebilirse iki bin dört yüz on beşi kısa vadeli olarak çok rahat bir şekilde görebilme ihtimali var. Bugün özellikle işte İngiltere Merkez Bankası, Kanada Merkez Bankası, özellikle A B D Merkez Bankası Başkanlığı'nın konuşmalarına bakıyor olacağız.
E, gelecek dönem için faiz indirimi senaryoları piyasa nezdindeki fiyatlama alanından oldukça çıktı. Burada Powell'ın ifadeleri altın seyri açısından önemli ama yine söylediğimiz gibi jeopolitik risk teması altını dinamik tutuyor. Bu yüzden de düşüşler çok sınırlı kalıyor. Çok keskin haber akışları olmadığı müddetçe altının da yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edebilme ihtimali hala ön plandadır diyebiliriz.
Bu arada Citi'de üç bin dolarları telaffuz ediyor. E, katılır mısınız buna?
Tabii burada faiz indirimi sürecindeki görüntü önemli. Bildiğiniz gibi Amerikan Merkez Bankası Haziran toplantısında üç adet faiz indirimi senaryosunu konuşmuştu. Piyasalar şu anda iki faiz indirimi sürecini gündeme taşıyor. Enflasyonun geldiği nokta ve katılığı Fed'in bu düşüncesinde revizyona sebebiyet verecek mi? Aslında altının buradaki reaksiyon açısından önemli olacaktır. Ama yılın son çeyreğindeki Amerikan seçimi, Trump'ın gelebilme ihtimali, olası bir ticaret savaşları ve şu anki jeopolitik risk temasını da gündemimize taşıdığımız zaman üç bin dolar seviyesi de canlı durmaya çalışıyor. Ama şu andan üç bin doları konuşmak bence çok kolay değil. Bir miktar daha kademeli ilerlemek gerekiyor. O yüzden de şu anda iki bin beş yüz iki bin beş yüz elli daha optimal olduğunu söyleyebilirim.
Bu arada ekranlara da bir son dakika gelişmesi geliyor. Hemen o son dakika gelişmesini de aktaralım. Bakan Şimşek'ten kararlılık mesajı geldi. Özellikle sosyal medyada dönen e, asılsız haberlere yönelik dezenformasyonla mücadele merkezinden bir açıklama geldi. Bakan Şimşek de e, bu paylaşımı sosyal medya hesabından paylaştı. O paylaşımın ayrıntılarına yer verelim. Bazı basın yayın organlarında yer alan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Bakan Şimşek arasında kriz ortaya çıktı ve kriz küresel sistemin devreye girilmesiyle çözüldü iddiası doğru değildir diyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek arasında iddia edildiği gibi herhangi bir gerginlik yaşanmamıştır. Ülkemiz ekonomisinde yol haritasını belirleyen orta vadeli program ve on ikinci Kalkınma Planı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kararlılıkla sürdürülmeye devam edecektir mesajını görüyoruz. Orta vadeli program devam edecek diyor. Yol haritası belli ve orta vadeli programla on ikinci Kalkınma Planı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kararlılıkla sürdürülecek ve devam edecektir. Bazı yayın organlarında yer alan haberler, iddialar asılsızdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Bakan Şimşek arasında böyle bir gerginlik yoktur ifadeleri yayınlandı. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin sosyal medya hesabından Bakan Şimşek de bu paylaşıma yer verdi. Kararlılık mesajlarını takip ediyoruz. Orta vadeli program ve on ikinci Kalkınma Planı'na sadık kalınacağını Bakan Şimşek bir kez daha ifade ediyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu son dakika gelişmesini?
E, bu tür zamanlarda özellikle yetkili ağızlardan gelecek mesajlar gerçekten çok önemli oluyor. Çünkü sosyal medya e, bilgi kirliliği açısından çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Sadece e, siyasi arenada değil, ekonomik arena tarafında da e, çok fazla bilgi akışı e, geçiyor. Bu, bu bilgiler e, kaynak doğrulanmadan paylaşılıyor ve bunları takip edenler de bunun kaynağını sorgulamadığı müddetçe bazı e, problemler yaşayabiliyor. E, bu yüzden de resmi ağızlardan gelen bu açıklamalar önemli. Zaten e, son süreçte ekonomi yönetimi tarafında e, Sayın Erdoğan, Sayın Şimşek ve Sayın Karahan'ın vermiş olduğu mesajlar önemliydi. Sayın Erdoğan'ın özellikle ekonomi tarafındaki yönetime itimatım tam vurgusu bu anlamda çok kıymetliydi. Burada enflasyonla mücadele konusunda zaten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yerel seçim öncesinde de çok önemli bir adım atmıştı. Ki yerel seçim öncesinde Fitch'in de e, görünümden ziyade not artışı da burada çok kıymetliydi. Bu açıdan baktığımız zaman da önümüzde e, çok ciddi bir problem gözükmüyor. Sadece e, para politikasındaki sıkılık maliye tarafında desteklenecek mi hususunda Sayın Şimşek'in son açıklamaları oldukça önemliydi.
Evet.
Bunun e, kararlılığını ve e, mevcut e, akışta gerçeklik payını zaten gelecek dönemdeki süreçte inceliyor olacağız. Ama tabii dediğim gibi bu tür zamanlarda özellikle bilgi kirliliği çok fazla oluyor. İletişim e, bu süreçte çok önemli. İletişimin e, güçlülüğü kredibilite üzerinde de önemli katkılar sağlamaktadır. Bu tür bilgilendirmeler bu açıdan kıymetlidir. E, yerel seçimi de geride bıraktığımız zaman artık e, seçimsizlik süreci içerisinde de olacağımızı düşündüğümüz zaman mevcut ekonomi tarafındaki olumsuzlukları e, giderebilmek açısından önümüzde önemli bir süreç var. E, bu süreci rasyonel politikalarla devam ettirdiğimiz müddetçe o tür e, bilgi kirliliğinin önüne de geçileceğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz.
Diğer yandan gündemdeki gelişmeler petrol fiyatlarını etkiliyor. Ee, bir buçuk dakikam kaldı. Son olarak petrol fiyatlarının geldiği noktayı nasıl yorumlarsınız?
Uzun zamandır petrol fiyatlarında belirli bir dip arayışı olduğunu sizler vasıtasıyla paylaşıyoruz. Geçen sene yetmiş dolarları, bu sene de yetmiş sekiz dolarları Brent petrol dip yaptı. Üretim kesintileri, stok haberleri ve işte bu tür jeopolitik risk temaları ister istemez petrol dinamiklerini yukarıda tutuyor. seksen beş dolar üzerinde tehlikenin olduğunu vurgulamıştık ki enflasyon üzerindeki etkilerini de çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Yukarı yönlü hareketlerde yetmiş sekiz doların üzerinde kaldığı müddetçe hala doksan altı dolar ve yüz dolar bölgesine doğru bir reaksiyon ihtimali ön planda duruyor. Burada doksan dolar seviyesi üzerinde kalabilir mi, kalamaz mı? En azından tepki hareketi olur mu olmaz mı sorusunun cevabı için önemli olacaktır. Bu süreçte hem resmi olarak stok rakamlarını takip ediyor olacağız, hem jeopolitik risk teması, bir yandan da ülkeler özellikle OPEC Plus, Rusya gibi üretim kesintisine yönelik yeni haber akışları olacak mı?
Evet.
Bunları da takip etmek, petrolün seyrini yorumlayabilmek açısından önemli. Ama şu anki konjonktürde iyimser fiyatlama, yani yükseliş yönündeki fiyatlama ihtimalinin ön planda kaldığını söyleyebilmekteyiz.
Kudret Bey, teşekkür ederiz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Kudret Bey de petroldeki hareketlere son olarak dikkat çekti.